Kolay gelsin.
Buyurun.
Merhaba. Ben Demiroğlu Lojistik'ten geliyorum. Sinan Demiroğlu gönderdi beni. Biz size bir hard disk iletmiştik. İçinde kamera kayıtları vardı. Onun sonuçları çıktı mı acaba? Onu öğrenecektim.
İsim neydi çok pardon?
Gülşen.
Abi Vural Demiroğlu'nun görüntülerinin aktarılmasına çok az kaldı.
Tamam abi. Şimdi Gülşen Hanım kusura bakmayın. Vural Demiroğlu'nun bu konuda kesin talimatı var. Görüntüleri kendisinden başka kimseye teslim edemeyiz.
Anlıyorum. Ama zaten beni de kardeşi gönderdi.
Dediğim gibi Vural Bey haricinde kimseyle paylaşamıyoruz bu görüntüleri. Dilerseniz siz gidin kendisiyle görüşün.
Peki. Size de iyi çalışmalar.
Sağ olun.
İyi günler.
İyi günler.
Selam. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Beni hatırladın değil mi? Az önce karşılaşmıştık.
Hatırlamaz mıyım?
Ay ben de böyle masana pat diye oturdum ama bir sakıncası yoktur umarım. Yani eğer kız arkadaşım falan gelecekse
Yo, estağfurullah. Buyurun. Kız arkadaşım yok benim.
benim de bir işim yok artık.
Niye?
Şimdi şirkete gideceğim ve kamera kayıtlarını alamadığımı söyleyeceğim patronuma. O da benim işime son verecek. Çok anlayışsız, dediğim dedik bir adam. Bir şey istedi mi o saniye hallolsun istiyor. Neyse, moladasınız belli ki. Kendi dertlerimle meşgul etmeyeyim ben sizi.
Üzüldüm.
Evet. Kötü oldu gerçekten. Uf, asıl ben babama ne diyeceğim? Benim işten atıldığımı öğrenirse beni yine... Neyse. Bir de aile sorunlarıyla iyice başınızı şişirmeyeyim ben sizin.
Bazıları için de hayat böyle işte. Kaçacak bir yerin yok. Mecbur katlanıyorsun başına geleceklere. Ben en iyisi kalkayım. Başımın çaresine bakarım bir şekilde. Çok memnun oldum tekrardan.
İyi misiniz? Oturun. Gelin oturun şöyle, iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Başım döndü de bir an benim. Üzülüp stres yapınca böyle oluyor işte. Geçer ama. Ya ben de sizin başınıza bela oldum iyice.
Aslında verileri sizin için temin edebilirim. Ama biraz beklemeniz lazım. Henüz görüntüleri geri çağırma işlemi tamamlanmadı. Sabaha karşı gelin, ben size bir kopyasını veririm.
Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim. Beni nelerden kurtardığını bilemezsin. Ama kopya olmaz. Görüntülerin aslı lazım bana. Yapamaz mıyız böyle bir şey? Yani çok zor bir şey istediğimin farkındayım. Ama işte kalmamın tek yolu bu. Çok mu zor sizin için?
Aslında yaparız. Arıza yapıp kaydetmediğine dair bir rapor yazarım. Olur biter. Sorun yok.
Tamam. Harika. Kalemin var mı?
Var.
Bu benim numaram. Aramanı bekliyorum. Çok teşekkür ederim tekrardan. Ben artık gideyim. Sinan Bey zaten çoktan aramaya başlamıştır beni. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bundan sonra beraber çalışacağız. Zuhal'cim, sen Sinan Bey'in asistanlığını yapacaksın. Ebru da benim asistanım olacak. Sinan Bey'le böyle karar verdik, değil mi hayatım?
Yalnız Vural Bey beni işe almıştı. O istemişti Sinan Bey'in asistanı olmamı.
Biliyorum. Zaten hisseleri bana veren de Vural Bey. Merak etme sen. Haberi var yani. Ne o Ebru? Sevinmedin mi? Ben çok uyumlu çalışacağımızı düşünmüştüm.
Çok sevindim. Sizin gibi birine asistan olmak beni çok mutlu eder.
Güzel. Hemen başla o zaman. Bana bir kahve getir. Orta şekerli olsun.
Tabii Defne Hanım. Hemen söylüyorum kahvenizi.
Söyleme Ebru. Sen yap. Teşekkürler Nevracığım.
Başka bir isteğiniz var mı?
Yok.
Afiyet olsun.
Hayırdır? Selma beni çağırdığınızı söyledi.
Defne çağırdı anneciğim.
Anneciğim kutlama yapacağız. Nerede bu insanlar? Kimse yok ortada.
Irmak'la Kenan bahçede, Hazal'la Vural da dışarıda. Neyi kutluyoruz peki?
Aa, sizin haberiniz yok mu? Sevgilim, annene müjdeli haberi vermedin mi?
Fırsat olmadı ki. Benim için de sürpriz oldu biliyorsun.
Ne oluyor Allah aşkına? Söylesenize.
Tabii siz Irmak'ı bırakıp yönetim kurulu toplantısına gelemediniz. Gerçi Vural size danışmıştır diye düşünmüştüm ama demek ki söylememiş. Neyse, ben de şirketin hissedarıyım artık anneciğim. Bundan sonra yönetim kurulunda ben de olacağım.
Ne?
Hiç bana öyle bakma anne. Vural kendi hisselerinden pay vermiş Defne'ye. Benim de toplantıda haberim oldu.
Hepinize sürpriz olsun istedik. Anneciğim, siz sevinmediniz mi?
Bütün görüntüler geldi değil mi şimdi?
Geldi de anlamadığım bir şey var. Sen bu hard diski niye sıfırlamak istiyorsun? Görüntüler lazım değil miydi sana?
Yok canım, ben ne yapayım görüntüleri? Benim patronum sildirmemizi istedi. Abisiyle karısının görmesini istemiyor sanırım. Yani nasıl desem, evde bir çapkınlık yapmış galiba. Gerçi benim pek umurumda değil ama terfim buna bağlı.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Başka kimse için yapmazdım bunu.
Biliyorum. Teşekkür ederim.
Akşam ben de terfini kutlayacağız değil mi?
Tabii ki. Akşam 8'de sendeyim.
Ev arkadaşımı yolladım. Akşam baş başayız.
Hadi silsene görüntüleri. Rapora da hiçbir şey çıkmadı diye yazacaksın değil mi?
O işin en kolayı.
Allah kahretsin.
Gülşen Hanım, sizin ne işiniz var burada?
Abi
Görevli personelden başka kimse giremez buraya. Lütfen dışarı çıkar mısınız? Ahmet,
Abi.
Demiroğlu Konak server'ı gelmiş.
Geldi abi.
İyi o zaman. Hemen raporu yaz. Akşama kadar Vural Bey'e yetiştirmemiz lazım.
Tamam abi.
Allah'ım ne yapacağım ben? O görüntüler Vural'ın eline geçerse bittim. Hapislerde çürürüm.
Ebru?
Ne oldu? Bunlar ne?
2017 bilançolarım. Hem Demiroğlu Holding'in hem Athena Grub'un. İki şirketin bilanço karşılaştırmalarını yapıp raporlayacakmışsın.
Ben ne anlarım bilançodan ya? Muhasebeci miyim ben?
Haklısın da Defne Hanım istedi. Yarın sabah karşılaştırmalı raporu masamda görmezsem kendisine iş arasın dedi. Benlik bir şey değil, kusura bakma.